Değerli basın mensupları, değerli meslektaşlarımız, hepinizi savunma nöbeti adına selamlıyoruz. Yurttaşlarımız, gazeteciler, basın mensupları, savunma mesleği neferleri, baro başkanları, bütün Türkiye baroları adına sizleri ikinci kez selamlıyoruz. Geçen hafta burada bu saatte benim ilk konuşmacı olduğumu ama bundan böyle diğer baro başkanlarının konuşma yapacağını beyan etmiştim. O sözümüz gereği bugün iki değerli baro başkanımız konuşacaklar. Ancak öncelikle şunu belirtmem gerekir ki biz hepimiz baro başkanları olarak aynı zamanda bir duruşmadan çıkıyoruz. Bir meslektaşımızın, avukat Murat Çelik'in kolluk güçleri tarafından uygulanan kendisine kötü muamele ve işkence dosyası görüşülmeye başlandı. Dün burada yine kamusal tartışma özgürlüğüne savunma mesleği adına katıldığı için avukat Özgür Urfa'nın duruşması vardı. Bugün ise kolluğun şiddetine maruz kaldı, yine görevini yapmaktayken eylemli olarak onun duruşması var. Bu iki duruşmanın anlamı dün ve bugün, belki yarın da olacak. Geçen hafta dile getirdiğimiz savunma mesleğinin nedenli tehdit altında bulunduğunun birer kanıtıdır. Eğer savunma mesleği icra edilemiyorsa, savunma mensupları, avukatlar bağımsız olarak özgür biçimde görev yapamıyorsa, bütün yurttaşların hak ve özgürlükleri tehlikede demektir. Geçen hafta bunu söylemiştik ve bu da her gün ne yazık ki daha çok katlanarak devam eden bir tehlikedir. Bugün iki değerli başkanımız var. Biri Artvin Barosu Başkanı, ikincisi Ankara Barosu Başkanı. Her iki baro başkanının, gerek Artvin Barosu'ndan Handan Hanım'ın, gerek Ankara Barosu'ndan Mustafa Bey'in aramızda olması İbrahim Kaboğlu olarak benim açımdan son derece anlamlı bir birlikteliktir. Çünkü ben Artvinliyim.
İlk avukatlık stajımı gönüllü olarak Borçka Adliyesi'nde, yani sevgili başkanımızın, baro başkanımızın yetki alanında başlamıştım. Ben Ankara'da okudum. Stajımı Ankara Barosu'nda yaptım ve avukatlığımın ilk 10 yılı baroya kaydım. Ankara'da geçti. Bu bakımdan Ankara Barosu Başkanı'nın aramızda olması benim açımdan, her iki başkanın burada olması benim açımdan son derece anlamlıdır. Ve bugünkü toplantı ile toplantımızın amacıyla da örtüşmektedir. Ama her iki başkanımızın burada olması İstanbul Barosu adına anlamlıdır. Çünkü İstanbul Barosu Türkiye'nin en büyük barosu olmakla birlikte bütün Türkiye'yi kucaklamayı amaçlayan bir barodur. Bununla, onların burada olmasıyla aslında hemen hemen Türkiye avukatlarının yarısını temsil gücüne erişmiş bulunuyoruz. Ama dahası Artvin'in ve Ankara'nın aramızda olması, Artvin, Ankara, İstanbul hattıyla, bu hattı müdafaa değildir, savunma satı müdafadır. Bütün Türkiye'yi ilgilendirmektedir ve bu üçlü baro bütün Türkiye'ye hitap etmektedir. 81 baro da bizim yanımızdadır. İşte onların şu anda aramızda olması bütün baroların bizimle birlikte olduğunun bir göstergesidir. Kendilerine tekrar teşekkür eder. İlk sözü almak üzere sevgili Handan Başkanımızı buraya davet ediyorum.